Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alex Emi. Bugün 13-12-2025 ve Bulgaristan Haskovo Macarov'dayız. Yani evimizin olduğu yerdeyiz. Bakın evimizin yanından böyle bir ırmak akıyor. Güzel bir yer burası. Etrafı dağlık böyle görüyorsunuz her taraf. Irmağımız akıyor. Evet, evimiz de şu arka taraflarda gördüğünüz, yaklaştıralım şöyle biraz şuraları. İşte evlerimizin olduğu, binaların olduğu yerler buralar. Görüyorsunuz arka tarafta. Böyle güzel bir ırmak var yanımızdan akan. Bu arada karavanımızla geldim. Değerli arkadaşımız Tufan kardeşimiz de var. Adana'da Deniz Kızı Kuaför'ün baraj yolundaki Hasan Usta'nın, Hastaneler Kavşağı'nın oradaki Hasan Usta'nın yanında Deniz Kızı Kuaför'ün sahibi Tufan Turan kardeşimiz de yanımda. Görüyorsunuz şu güzelliklere bakın. Evet. Fazla söze gerek yok. Değil mi değerli dostlar? Karavanımız çalışıyor.
10 kilometre boyunca
Karavanımız çalışıyor burada.
takip edin.
Al tabi, al al baba al. <laughs> Şu gözlüklere bakar mısın, şu güzellik? Böyle güzel bir ırmak akıyor. Evet. Tufan kardeşim de geliyor. Deniz Kızı Kuaför'ün sahibi. Nasıl buldun Tufancığım buraları, bu ırmağı falan?
Harika.
Burası Macarov. Bulgaristan'ın.
Macarov'dan sevgiler.
Evet, burası Bulgaristan'ın. Canlar, burası Bulgaristan'ın Haskov şehrine bağlı olan bir kasaba. Macarov diye ismi. Ve burada bir ırmak var, görüyorsunuz, güzel bir ırmak. Bu ırmak ta Türkiye'ye kadar gidiyor.
Dolayısıyla Seyhan Nehri gibi, evet.
Seyhan Nehri gibi.
Dolayısıyla burada yazları rafting yapılıyor. Yani güzel bir kasaba. Kasabanın biraz dışındayız biz. Aşağı yukarı böyle bir kilometre falan kadar dışındayız. Ama ırmak bizim evlerimizin hemen 300-500 metre yanından akıyor. Bakın evler yukarıda, ileride görünüyor. Evleri görüyorsunuz ileride. Şöyle yaklaştırayım evlerde. Bakın evler burada görünüyor gördüğünüz gibi. Daha da yaklaştırayım şöyle. Ama ırmak böyle o evlerin hemen yanından akıyor. Yazları dediğim gibi raftingler yapılıyor ve dünyanın her yerinden buraya gelen insanlar var, rafting yapıyorlar.
Turistler geliyor.
Turistler geliyor. Böyle güzel bir yerde bir evimizin olması güzel bir şey. Bizim için gurur verici bir olay. Canımız sıkıldığında geliyoruz, evimizde oturuyoruz, takılıyoruz kafamıza göre. Böyle. Sizlere tavsiye ederim efendim. Bakın şurada güzel bir köprümüz de var. Geçiş köprümüz bizim. Diyeceğin bir şey var mı? Şöyle seni alayım ben dostum. Burada birkaç da resim alayım.
Evet. Teşekkür ederiz.
Resim de alıyorum şöyle. <clears throat> Yapayım şöyle. Uhu, Allah'ını seveyim. Olay bu işte. Bize diyeceğin bir şey var mı? Gördün buralar nasıl? Hoş mu? Beğendin mi?
Vallahi beni 1980'lere götürdü burası.
Evet.
Açıkçası.
Evet.
Tamamen doğayla iç içe, hiç bozulmamış. İlk kurulduğu gibi.
Evet.
Yaklaşık binalar bir 50, 60, 70 yıllık var diyebilirim. Tarihi bir yer.
Evet.
Herkesin de gelip görmesi gereken bir yer.
Evet. Bu arada burada yani Macarov'da değerli dostlar, tabii ki tam detaylı bilemiyoruz ama buradan halktan edindiğimiz bilgiye göre 12.000 yıl önce buralarda deniz varmış.
Evet.
Dolayısıyla deniz çekilince buradan denizdeki o doğal taşlar, hani bu Türkiye'de satılan pozitif enerji veren pozitif enerji taşları buradan çıkıyor ve altın madenleri varmış.
Enerji taşları, evet.
Devletten izin alıp buralarda altın arayan insanlar var.
Maden çıkarıyorlarmış, evet.
Zaman zaman maden çıkarıyorlar. Biraz arka taraflarda böyle.
Biz de madeni bulduk, geliyoruz.
<laughs> Maden. Biz maden Biz maden peşinde falan değiliz baba ya.
Maden dağı dumandır.
Biz huzur peşindeyiz, huzurumuz.
Aynen.
<laughs> Huzurumuz güzel olsun düşünüyoruz. Maden onların olsun.
Güzel hayat isteyen güzel insan biriktirsin.
Aynen. <laughs> Sizleri seviyoruz değerli dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Cillop TV'den ayrılmayın diyoruz. Ümit Yücel Alex Emi izlemeye devam edin diyoruz. Saçlarınızı Deniz Kızı Kuaför'de güzel yaptırabilirsiniz.
Evet, ama son kez de bir şey daha söylemek istiyorum.
Söyleyelim.
Söyleyeceğim tabii ki.
Tabii.
Ne demiş Yunus Emre'miz? Mal da yalan, mülk de yalan.
Var sen oyalan demeyi.
Gel de biraz sen oyalan. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi?
Mülk sahibi nerede onun ilk sahibi? İşte bu kadar.
Hoşça kalın.
Hayatınızı yaşayın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar ve sterlincikler eksik olmasın diyoruz. Tabi bu arada duyuyorum. İlknur Yücel nerede diyorsunuz? İlknur Yücel kıymetli eşim şu an Adana'da. Biz bazı işlerimizden dolayı bu tarafa geldik. Ama inşallah başka videolarımızda kıymetli eşimi de göreceksiniz. Sizleri seviyoruz. Dünyayı gezen çift olarak. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz efendim. Allah'a emanet olun.